Evet arkadaşlar, bu dersimizde ardışık sayılardan bahsedeceğiz demiştik. Şimdi ardışık ne demek? Belirli bir kurala göre ard arda gelen sayılar ardışık sayılar. Bizim için önemli olan bazı ardışık sayı türleri var. Ardışık tek sayılar. Nedir? Ard arda gelen tek sayılar. Hocam bu negatiflerden başlar. Eksi beş, eksi üç, eksi bir diye de devam ederek bir, üç, beş diye sonsuza kadar devam eder. Ardışık çift sayılar dersek. Burada da aynı kural geçerli olacak. Yani yine negatiflerden gelecek. Eksi dört, eksi iki, sıfır, iki, dört, altı diye devam edecek. Hocam tamam, bunları verdik. Burada ekstradan kullanacağımız olaylardan biri ardışık toplamlar. Bu ardışık toplamlar ifadesi belki bir ara anlatırız. Gauss'un bulduğu toplamlardı. Gauss beşinci sınıf öğrencisi olmasına rağmen adam bulmuş yani. beşinci sınıfta hesaplıyor bunları. Hocasından biri diyor ki birden yüze kadar olanları tek tek topla. Adam da buradan bunu geliştiriyor. Sonrasında bunu formülize ediyorlar babasıyla. Babası biraz matematiğe yatkın bir adamdı. Ondan kaynaklı olarak bu toplamlar, Gauss toplamları olarak bilinen toplamları buluyorlar. Birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü ikidir. iki, dört, altı olarak iki n'e kadar olanları toplarsak bu sefer n çarpı n artı birdir. üç, beş, tabi birden başlıyoruz unutmadan. bir, üç, beş, iki n artı değil, eksi bire kadar olanları toplarsak n karedir. Yani n çarpı n'dir. Bunları bilmekte fayda var çünkü bunu ilerideki konularda da kullanıyoruz. Şuraya dikkat. Bunun altına bir not daha atalım. Bu notumuz da şu. Ardışık tek ve ardışık çift sayılarda aradaki fark ikidir. Bunu sık sık kullanıyoruz. Burada bunlara dikkat ediyoruz. Bunun dışında kullanacağımız genel bir formülümüz var. Bu formülümüz de şu. Terim sayısı dediğimiz bir olay var. Terim sayısı dediğimiz olay nedir? İlk terim. Hatta bunun formülize halini yan tarafta vermişler. Direkt oradan kullanalım. Son terim eksi ilk terim. Böyle artış miktarı artı bir. Dikkat. Terim sayısında artı biri unutma. En çok unutulan şey burada bu. Bunu unutmuyorsun arkadaşım. Tamam. Genelde artı birlik kısım unutuluyor. Ortanca terim zaten bir şeyin ortası nasıldı? İki uç noktayı topla. İkiye böl. Direkt ortanca terimi buluyorsun. Terimler toplamı ise terim sayısı çarpı ortanca terimdir. Genelde kullanılabilecek en mükemmel formüllerden biri budur. Şimdi bakalım sorularımız. Ardışık çift sayılardır. Tamam olsun. O zaman nasıl bir şey yapacağız hocam? Yapalım. A dediğimiz ifade iki. B dediğimiz ifade dört. C dediğimiz ifade altı olsun. Koy yerine.
ikiden dördü çıkardım. Eksi iki oldu. Artı ikiden altıyı çıkardım. Eksi dört oldu. Sonuç eksi altı geldi. Bu payda. Daha doğrusu pay. Aşağıya baktığımızda altıdan dördü çıkardım. iki oldu. dörtten ikiyi çıkardım. Gene iki oldu. Buradan ne geldi? dört geldi. Bize sorulan şey ne? Eksi altı bölü dört. Sadeleştirirsek eksi üç bölü iki. O da Adana gelmiş oluyor. Evet bakalım yirmi beş ile doksan yedi arasında dördün tam katı olan kaç tane tam sayı vardır? Buradaki sayımız nedir? yirmi sekiz ile başlıyor. Ne ile bitiyor kardeşim? doksan altı ile bitiyor. E bulalım. Ne bulacağız? Terim sayısı. Bulalım. Nasıl bulacağız? Açtık parantez. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı. En sonunda artı bir diyeceğiz. Artı biri unutmayacağız. Şimdi ilk önce şu işlemi yapalım. Hocam ben bunu şimdi çıkarma işlemini yapıp da yapabilirsin. İstersen ayrı ayrı bölüp de yapabilirsin. Ben ayrı ayrı bölmeyi tercih ediyorum. Dikkatinizi çekerim. yirmi dört eksi yediden on yedi çıktı. Dikkat, formülde ne var dedik? Artı bir var. on yedi artı birden on sekiz tane terim var. Kaç tane terim vardır diyor. on sekiz tane. Dikkat ederseniz adam zaten şıklara neyi de koymuş? on yediyi de koymuş. Evet, bir sonrakine bakıyoruz. Ardışık dört tek sayının toplamı yetmiş iki ise en küçük sayı kaçtır? Bunu direkt n artı n artı iki artı n artı dört artı n artı altı mantığıyla gidiyoruz. Niye? Yukarıdaki notumuzda ne demiştik? Ardışık tek sayılar ya da ardışık çift sayılar arasındaki fark iki idi. İkişer ikişer yazdık. Kaç tane oldu hocam? dört tane sayı oldu. Hocam bu neye eşit oldu?
dörden artı on iki. Bu da eşittir neye? yetmiş iki. Hocam karşıya attık o zaman. dörden eşittir altmış. Buradan bakarsan n eşittir on beş gelir. En küçük sayı kaçtır demiş? on beştir. Hocam bana farklı bir yöntem göster. Gösterelim. Ardışık dört tek sayının toplamı yetmiş iki diyor ya. yetmiş iki tut, böl dörde gitsin. Ne yapıyor? on sekiz yapıyor. on sekizi alamazsın. Niye tek sayı diyor sana? O zaman bir ne alacaksın? on yedi. Bir ne alacaksın? on dokuz. Bunlar ne? Ortada. E tamam. Bir tane kaydık. on beş. Bir de diğer tarafa kaydık. yirmi bir. Direkt bu şekilde de bulabilirsiniz. Ama ben ilk, ilk başta çözdüğüm yöntemle çözmeyi her zaman için tercih ediyorum. Daha net cevaplar geliyor. Evet. Geldik bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz ne diyor? Ardışık sekiz çift sayının en büyüğü ile en küçüğün toplamı. Hocam ardışık sekiz çift sayısı birincisi n'dir. İkincisine şimdi dikkat çekeceğim bak. N artı iki çarpı kaçıncı sayı diyor? sekizinci sayı. O zaman bir çıkarttık yedi. Hocam bu nereden geldi? Bir üstte yazarken dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Ardışık dört dedi. Ben üçün iki katını al-, alarak bitirdim. Ardışık sekiz diyor. sekizin bir eksiğini alarak bitirdim. Toplamı eşittir otuz dört demiş. Hocam burası ne geliyor zaten? iki n artı on dört eşittir otuz dörtten iki n eşittir yirmiden n eşittir on geldi. Bu sayıların toplamı kaçtır? Tamam. En küçük terimimiz on. İstediğiniz şekilde toplayabilirsiniz. İsterseniz on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört yaz topla. Umurumda değil. Sonuçta doğru sonucu bul yeter. Kaç yaptı arkadaş?
Şuradan şuraya kadar toplayınca ne yapıyor? altı. Şöyle altı, on iki, yirmi, yirmi altı. yirmi altının altısı. Elde var iki. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, dokuz, on bir. yüz on altı geldi. Diğer toplama hatası yaptım. Hocam ben bunu böyle toplamak istemiyorum. Bana daha kolay bir yöntem göster. Gösterelim. sekiz tane n var zaten. Değil mi? sekiz tane çift sayı. E sekiz tane n varsa seksen buradan geldi. Diğeri de birden yediye kadar olan sayıların toplamı yedi çarpı sekiz. O da elli altı yapıyor. Toplarsan yüz otuz altı yapıyor. E hocam sen biraz önce bulurken yüz on altı. Toplama hatası yapabilirsin. Önemli değil. Zaten yüz on altı bulsam da sonu altı ile bitiyor. Sonu altı ile biten tek şık var. İşaretle gitsin. Kasmaya lüzum yok. Geldik. Bu soru tipleri çoğu kaynakta artık var. Burada dikkat etmeniz gereken durum şu. Birincisi, burada ne oluyor? Bir pozitif, bir negatif. Tamamdır. Her bir paket diyorum ben buna. bir ile eksi ikiyi birleştirince bir paket kabul ettik. Ne yaptı? Eksi bir yaptı. Çarpı. Kaç tane paket var? Normalde burada iki bin on üç tane sayı var. Ama ben çift sayılarla biterek aldığım için çift sayılarla konuşacağım. Yani birden iki bin on ikiye kadar. iki bin on iki tane sayı mı hocam? Evet. iki bin on iki bölü iki tane paket olacak arkadaş. Bu da ne yapar? bin eksi bin altı yapmış. iki bin on üç eksi bin altı dersem bu da bin yedi yapmış. Bakalım şıklara. Artı bin yedi cevap Denizli. Dikkatinizi çekerim. Adam şıklara eksi bin yediyi de koymuş. Bir sonraki sorumuz. Arkadaş, adam neyle başlamış? altı, on iki diye gitmiş. altı, on iki, on sekiz diye gitmiş. Güzel. Burada bir oyun oynayabilir miyiz? Yani bunun A türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada nasıl bir oyun oynayabiliriz? Şimdi bak yukarıdakini üç ile çarpsak ne oluyor? altı, dokuz, on iki diye gidiyor.
Ya da dur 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 dur. Zekice davran. Ben direkt yukarıya altı ile çarpsaydım. altı değil. on iki ile başlayacak bu sefer. on iki. on sekiz diye gidip nerede bitirecektim? yüz yirmide. Ne eksik? altı. altıyı buraya eklemiş mi adam? Eklemiş. E o zaman ne olacak? altı A artı altı olmuş olacak. Hocam şıklarda bunu göremedik. Göremezsin tabii. Burada da altı parantezini alırsan A artı bir yapmış olacak. O da dikkat edersen Ceyhan'da var. Bu tip soruları artık her kitap bolca soruyor. Dikkatinizi çeker. Toplamda her bir sayının birinci çarpanı bir arttırılırsa. O zaman ikinci çarpanlar benim umurumda. Yani ne kadar değişecek? iki, üç, dört, bla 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 artı on bir kadar değişecek. Hocam başta bir olsaydı on bir çarpı on iki bölü iki diyecektim. Başta bir olmadığı için bu ifadeden kimi çıkartacağım? biri çıkartacağım. Dikkatinizi çekerim. O zaman ne oldu? altmış altı eksi birden ne kadar artmış oldu bu sayı? altmış beş artmış oldu. Gördüğünüz gibi Gauss'u da kullanarak kolay bir şekilde bulabiliyoruz. Fazla kasmaya gerek yok. on ikinci sorunun cevabı da ne geldi? Edirne gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, bu derslik bu kadar. Bir sonraki dersimizde ne işleyecekmişiz bakalım. Asal sayılar ve aralarında asallık kavramını işleyeceğiz. Diğer ders görüşmek üzere. Çalışmalar